Ford Fiesta Rally 3'ün testleri için Polonya'dayız. Bu otomobil şu ana kadar üretilmiş olan otomobillerin rally'de yer alan sınıfların arasında daha önce olmayan tamamen yepyeni bir sınıf.
Gerçekten çok hızlı, rekabetçi bir otomobil. 4 çeker R5 otomobillerin hızını ve ruhunu taşıyor. Aynı zamanda 2 çeker Rally 4 otomobillerinin de kullanım kolaylığına sahip.
Ford'un yeni geliştirdiği Rally3 otomobilini test etmeye geldik. Rally 4 otomobilden sonra Rally 4'ün aslında 4 çekerli versiyonunu kullanmış olmak biraz enteresan hissettirdi. Çünkü hiç böyle bir klasman yok aslında rally şampiyonalarında. Bu yeni bir klasman.
It's okay on four. Go for it. Just go. Nice. Perfect. Long left. Tight. Long right. Tightens on the end. And finish. Go off stage mode.
Az önce otomobili kullanma fırsatım oldu. Gerçekten çok hızlı, rekabetçi bir otomobil. Özellikle önümüzdeki yıllarda Dünya Gençler Rally Şampiyonası'nda da kullanılacak bu otomobile Castrol Ford Team Türkiye olarak sahip olup dünya şampiyonalarında ülkemizin bayrağını gururla dalgalandırmak en büyük hedefimiz.
Rally3 otomobilini hem asfaltta hem de toprakta test etme imkanı bulduk. Geçen sene Türkiye'deki WRC yarışında kullandığım R5 otomobille biraz karşılaştırma yapmak istersem aslında birbirine çok yakın bir hissiyata sahip. Bu nedenle bir boşluğu dolduruyor Rally3 aslında. Kesinlikle olması gereken bir sınıf ve kesinlikle genç pilotların kendilerini geliştirebilecekleri bir sınıf ve bir otomobil.
Biraz önce otomobili kullandım. Gerçekten çok etkileyici. Rally 4'ün yani R2'lerin performansının çok üzerinde. Hem yürütme maliyetleri hem satın alırkenki maliyetler R5 sınıfına kıyasla neredeyse yarısı, hatta yarısından bile düşük fiyatlara yürütülebilecek bir otomobil. Çok heyecanlıyız. Biz de Türkiye'de bu otomobili yarıştırmak istiyoruz. Bu testlerden sonra daha kapsamlı testler ve günün birinde de Türkiye'de bu otomobilin bir yarışanını görmek istiyoruz.